Bir çubukçu getirdim Mersin'den. 3-4 tane kuyu açtırdım, boş çıktı. Tepki vermesine rağmen. Demek ki adamı yanıltmış. Sonra kendim uyguladım. 25 senedir Esenköy'de de çıkarttık Eftar Gülü'nün orada. 25 yıldır boş kuyumuz çıkmadı ama açık olmadık, şükürler olsun. Ben bu işi ücret karşılığı yapmam. Sıradan insanlara gitmem. Değerli, emekçi insanların yanında dururum. Adamın gerçekten suya ihtiyacı var. Tarım yapacak. Bu adama gider yardımcı olurum. Başka bir şey yok. Hepsi bu. Kan grubu 0 artı olanların %90'ını tutar. Alkollü olur, ona bir şey demem. Haricinde kan grubu 0 olanlar bunu uygulasın 15-20 dakika, mutlaka tepki verecek damar suya. Ama yüksek gelirim olmayacak, maden olmayacak olduğu vakit o da çeker. Aldatır, bu üçüne çeker. Aşağıda boşluk maden olur veyahut da yüksek gelirimin altından bakarsın, yanıltır. Haricinde damar suyu bulmamaya gibi bir şansı yok. Mutlaka yakalarsın. Ama zemini ölçemezsin. 60 olur, 40 olur. Bizimkin 40'tan çıktı. Bazen 60 oluyor ama yanıltmıyor. Boşa vermiyor yani. Görünen suda kılavuz istemiyor. Mevcut akıttık şimdilik.
Peki.